Evet, herkese merhabalar. Niğde'yi geçtik. Pozantı'ya doğru gidiyoruz. Saatler 11.43. 40 geçit tünellerine geldik. Burada bayağı bir tünel var şimdi. 40 geçitte hem viyadük var hem tünel var bu bölgede. Bayağı bir rüzgar var. Aracı şeritte bazen zor tutuyorum yani. O derece şiddetli rüzgar var yer yer. Yakıt bilgisi paylaşayım. Ortalama hız 108 kilometre. Ortalama yakıt 6.4 litre. Geçilen mesafe 683 kilometre şu ana kadar. Hava 17 derece. Bakın rüzgar bayağı şiddetli, arabayı sallıyor. Rüzgardan dolayı da araç biraz fazla yaktı. 6.4 litre ortalama yakıt var. Tünel içerisinde gayet iyi de dışarıya çıkınca ciddi rüzgar var arkadaşlar. Yol öyle aşırı kalabalık değil. Bu bölgedeki tüneller böyle kısa kısa arkadaşlar. Çok öyle uzun tünel yok burada. Kısa kısa ama bolca tünel var.
Pozantı 16 kilometre, Adana 116, Mersin 126 kilometre. Burada bayağı trafik yavaşladı. 100 kilometreye düştü şu an hız. Pozantı biraz daha kalabalık oluyor. Bazıları Ulukışla eski yoldan gidiyorlar. Ulukışla yolundan Pozantı'ya. Daha sonra Pozantı'dan mecbur otobana girmek zorundalar. Orada biraz daha trafik artıyor. Kamyoncular da kamyon, tır, o tarz araçlar da Pozantı'dan otobana giriyorlar. Zaten Tekir rampasında görürsünüz. İki şeriti kamyon ve tırlar kapatıyor. Hatta bazen en sol şerite bile çıkıyorlar. Yani 3 şeriti kapattıkları dönem de oluyor. Denk geldi bana.
Pozantı'ya yaklaştıkça trafik biraz daha çoğalıyor arkadaşlar. Tren gidiyor sağda. Sağ tarafta eski yol var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağdaki yol eski, yani devlet yolu daha doğrusu, eski yol dediğim otoyol değil orası, normal devlet yolu. Şekerpınar'ından geçiyoruz şu anda. Sağ taraf Şekerpınarı. Pozantı'ya da geldik arkadaşlar.
Evet, Pozantı'yı çıktık. Şimdi meşhur Tekir rampası başlayacak. Birazdan Tekir Rampası başlangıcına geleceğiz. Ve o rampanın bir de inişi var tabi. Kamyoncu ve tırcılar daha iyi bilir Tekir rampasını. Bu yoldaki hız sınırı 130 kilometre arkadaşlar. %10 koyduğunuzda 143 kilometre yapıyor. Maksimum 143 ile gidebilirsiniz. Bu yol bedava bugün. Bayram boyunca bedava. Ücret yok. İşte hızımız düşmeye başladı. Şu an 90 kilometre, 95'e indik. Gördüğünüz gibi iki şerit tırcılar tarafından işgal edilmiş durumda. Sadece sol şerit araçlara ait. Tekir rampası böyle arkadaşlar. Bazen dediğim gibi bu üç şerit de tırcılar ve kamyoncular tarafından doluyor maalesef.
Arkadan bir çakarlı bir araba geliyor. Evet, gene hızımız 70'e indi. 60'a indi arkadaşlar. Şu an 60'tayız. Bir anda yavaşladı trafik. 134 ile giderken bir anda 60'a düştük. Yani böyle bir anda da yavaşlayabiliyor trafik. Dikkat etmeniz gerekiyor. Yine tırcılar iki şeridi kapatmış vaziyette.
Tekir rampasının zirve noktasına geldik sayılır arkadaşlar. Bundan sonra iniş başlayacak. Akçatekir'deyiz şu anda. Evet, buradan sonra iniş başlıyor. Bayağı bir rampa aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şimdi inerken görürsünüz, burada kaçış rampaları var. Kamyon ve tırlar bu rampadan aşağı inerken doğal olarak fren balataları aşırı ısınıyor. Bazen frenleri tutmayan kamyonlar veya tırlar olursa kaçış rampasına yöneliyorlar. 14 kilometre boyunca iniş var arkadaşlar. %7 eğim var. Yanlış hatırlamıyorsam %7 idi buradaki iniş eğimi. 14 kilometre boyunca bu şekilde.
Gülek Boğazı'ndayız. Rakım 1137. Buranın hemen üstünde Gülek Kalesi var arkadaşlar. Oranın videosu var YouTube kanalımda. Ona da bakmanızı tavsiye ederim. Tam şu anda tam üstümüzdeki bölge Gülek Kalesi olarak geçiyor. 10 kilometre kaldı rampanın bitmesine. Anadolu'nun, İç Anadolu'nun Akdeniz'e, Doğu Akdeniz'e, Güneydoğu Anadolu bölgesine açılan kapısı arkadaşlar burası. Gülek Boğazı. Bu otoyol. Onun için çok kalabalık oluyor bazı dönemlerde. Çok fazla kamyon, tır var bu yolda.
Biraz önce 10 kilometre yazıyordu rampanın bitimine. Şimdi 14 kilometre yazıyor. Tabelaları ters takmışlar herhalde. Şu öndeki araç, Grandland'ın önündeki araç sol şeritte gidiyor ve anlamsızca trafiği yavaşlatıyor. Yani önü boş, müsait ama ne hikmetse adam frene basıyor sol şeritte, hızı 100 kilometreye düşürdü. Yani gerçekten bazı şoförleri anlamış değilim. Sol şeritten niçin böyle yavaş gidiyorsunuz? Anlamış değilim. Şuna bakın, sağ şerit, orta şerit. Millet basıyor gidiyor. Arkadaşlar otoyol burası ya. Yani biraz duyarlı olmanız lazım. Otoyolda sol şeritten adam yavaş gidiyor. 100 kilometre hızla gidiyor adam. İnsanların gerçekten yol trafik bilgisi sıfır. Saçma saçma iş yapıyorlar. Her ehliyeti alan yola çıkıyor. Kendini şoför zannediyor ama öyle olmuyor işte. Otoyolda adam sol şeritte 100 kilometre hızla gidiyor.
Şimdi kendini anca orta şerite attı. Tehlikeli inişler de bitti bu arada. Yol normal düzlük artık. Evet, burada yakıt alacağım arkadaşlar. Aracın yakıtı bitmek üzere. Kalan kilometre 100 kilometre gösteriyor.